Ciğer bir yürek abi, bir yürek abi.
Ya anam bak Kadir. Kadir.
Bir ayran tek
Hocam. Aç onu.
Açılsın dedi.
İki ciğer versiz abi.
Abi o getir. Abi dört ciğer.
Başını alayım Ömer Bey.
Gel.
Ömer Bey.
Yok. Abi Ömer Bey.
Ayrı abi. Tamam. Yürek var mı? Var. Tamam. Biri yürek olsun.
Tamam şef. Yedi ciğer, bir yürek.
Yani Şanlıurfa'da biliyorsunuz Şanlıurfalı ciğer vazgeçilmezlidir Şanlıurfalıların. Yani ciğer konusunda Ramazan ayında iftardan sahura kadar millet gelip ciğerlerini yiyorlar. Özellikle sahur saatinde, yani geçen yıl tıklım tıklımdı buralar, cıvıl cıvıldı her taraf. Bu sene virüs nedeniyle bazı aksaklıklar oldu. Bu konuda da inşallah ülkemiz olarak en asgari bir şekilde bu virüs belasını atlatırız. Yani ciğer biliyorsunuz Şanlıurfalıların vazgeçilmezidir. Ciğer olmasa hayat da Şanlıurfa'da olmaz. Millet bu konuda yani sahur zamanı bayağı talep var. Biz de bu konuda yani sosyal mesafeyi koruyarak hijyenik bir şekilde yani hem millete hizmet olarak hem de elemanlarımız yani mağdur olmasınlar diye hizmet yapıyoruz. Yani
Sayın Muhtarımız Ciğer yürek, yürek ver adına.
Paket servisinde müşterilerimiz telefonla bizi arıyorlar ya da gelip buradan paket kim ne istiyorsa ciğer, yürek, dalak, böbrek, kuşbaşı yani istediği şekilde biz burada güzelce paket ediyoruz. Yeşilliğini, acı biberini, soğanını falan ayrı bir kaba koyup müşterilerimize paketlerini verip kendileri de götürüp yiyorlar. Afiyet olsun.
Şanlıurfa'mızın yemek kültüründe amiral gemilerden birisi olan ciğer her öğün yenilebileceğimiz bir yemektir. Koronavirüs tedbirleri kapsamında ciğer dünyasının siparişle gel al götür sistemiyle evimizden siparişimizi veriyoruz. Saati geldiğinde gelip ciğerimizi alıyoruz. Lezzetle yiyoruz. Bu tüm koronavirüs tedbirlerini alarak, uygulayarak sahurdaki bu keyfimizden vazgeçmiyoruz. Yine ciğerimizi yemeye devam ediyoruz. Ciğerin yerkenki muhabbeti vardı. Biz burada arkadaşlarımızla oturup muhabbet ortamında yiyorduk. Ama bu yıl maalesef bu koronavirüs tedbirlerinden dolayı oturamıyoruz. Ayakta gel götür usulü, paket usulü evimizde çoluğumuzla çocuğumuzla bu lezzetleri hayatımızda yer almasına devam ettiriyoruz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ne arzu ederiz?
Ciğer yiyeceğiz. Her zaman ciğer gibi ciğeri seviyoruz.
Hemen. Kaç tane olsun?
İki tane olsun abi.
Hemen efendim. Hemen.
Teşekkür ederim. Biz ciğer yiye yiye bu koronadan uzaklaşıyoruz. Bu ciğer bize huzur veriyor. Ciğerin lezzeti farklıdır. Ben Urfa Ceylanpınar'da oturuyorum, Düzova'da. Ben her Urfa'ya geldiğimden sizin ciğerden yiyeceğim. Bizim ciğerdir. Biz seviyoruz ciğeri, ciğer gibi seviyoruz. Çok sevdiğimiz bir ciğerdir. Biz koronayı uzaklaştırıyoruz. Ciğer yanında soğan yiyoruz. Ciğer yanında güzel tatlar yiyoruz. Bu hastalıktan bizi uzaklaştırıyor. Biz ciğeri seviyoruz. Ciğerimizden uzak olamıyoruz.
Abi siparişiniz hazır. Buyur abim benim.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun abim benim. Başım üstüne.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun abi.
Güzel oldu.